P K K, kahrolsun P K K, kahrolsun P K K, kahrolsun P K K. Vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Hepimiz askeriz, ölmeye...
Apo'nun piçleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun piçleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun piçleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun piçleri yıldıramaz bizleri.
Yasin, Yasin, bak böyle.
Apo'nun piçleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun piçleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun
Yasin, yok, hepimiz askeriz, ölmeye... Yok, ölmeye gidiyoruz, şehit olmaya gidiyoruz. Bak, hepimiz askeri şehit olmaya gideriz. Hepimiz askeriz, Apo'ya, P K K'ya yeter.
Bu böyle biline, bu vatan uğruna hazırız ölme. Apo'nun piçleri sabrımız kalmadı, Bolulu geliyor. Sikecek kadar. La lay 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 la. Bu vatan bölünmez. Bu vatan bölünmez. Bu böyle biline, bu vatan uğruna hazırız ölme. Apo'nun piçleri sabrımız kalmadı. Bolulu geliyor.